Taze vişneden dondurma yapacağım. Böyle temizliyoruz. Ondan sonra yıkıyorum bunları.
Tamam.
Bak. Sırma bir şey.
Gerçek meyve yani.
Gerçek meyve. Taze meyveden daha güzel olur. Sabahleyin keçi sütü kaynattım. Salebini verdim, şekerini verdim. Sütünü döküyorum.
Sütünü döküyoruz.
Evet. Vişne.
Hadi bakalım.
Vişneyi sabahleyin tane, taneledim, temizledim.
Beraber ayakladık.
Sap saplarını temizledim. Kalburdan geçirdim. Suyunu aldım. Ve doğrudan doğruya dondurmayı veriyorum.
Verelim.
Evet.
Bu çok pahalı bir şey ama.
Tabii on milyon kilosu.
Kaç para?
on milyon.
Bu.
Mayası bu efendim.
Aa.
Bu salebi abi değirmeni götürüyorum. Bunu öğütüyorum.
Evet.
Toz haline getiriyoruz. Ve bu şekilde oluyor bak.
Aa.
Doğal yani. Hepsi doğal.
Evet.
Vişneli doldurmamızı yapıyoruz.
Vişneli.
Hazırlandı. Geldi.
Hadi bakalım.
Çıkarıyoruz artık.
Uy.
Şahane bir doldurma.
Şahane bir dondurma. Hadi bismillah.
Bol bol güzel, şahane Mehmet.
Oo.
Çok güzel.
Maşallah. Hakiki vişne dondurması.
Hakiki doğal. Doğal Mehmet. Güzel suyunu aldım. Doğrudan doğruya süte verdim.
Bizi de verdik.
Mehmet hazırladım vişneli doldurmayı.
Oo. Dede, dede sen yiyeceksin bu sefer.
Şahane güzel oldu. Aa Mehmet sen yiyeceğim onu.
Hayır, sen yiyeceksin.
Buyurun.
Alın.
Ben biraz da bir kendimi katayım.
<laughs> Tamam.
Bak.
Gerçek.
Gerçek hakiki vişne.
Hadi bismillah.
Vişneli doldurma. Her şeyinden güzel.
Vallahi, vallahi, vallahi vişne gibi ya.
Taze vişne. Hep doğal yapacaksın. Doğal meyvelerden.
Dede ellerine sağlık.
Afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun.
Vallahi bravo.